Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye yok etti. Bölgeleri tamamen ele geçirdi. P K K'nın sözde Tatvan sorumlusu ve yedi terörist etkisiz hale getirildi. Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerine taciz ateşi açan yedi P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Örgütün sözde Tatvan sorumlusu da Van ili Bahçesaray ilçesi Han Yaylası kırsal alanındaki çatışmada etkisiz hale getirildi. P K K'lı teröristlere karşı operasyonlar hız kesmeden devam ediyor. bir Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Van İl Jandarma Komutanlığı'nca gerçekleştirilen Eren Abluka otuz beş operasyonu kapsamında Van ili Bahçesaray ilçesi Han Yaylası kırsal alanında yapılan arazi araması sırasında çıkan silahlı çatışma neticesinde etkisiz hale getirilen dört teröristten birinin terörde arananlar listesinde turuncu kategoride yer alan ve örgütün sözde Tatvan sorumlusu olarak faaliyet yürüten Berdevan Serhabun Kod adlı Yusuf Gül olduğu tespit edildi. Bervedan Sarhabun Kod adlı Yusuf Gül'ün Bitlis Tatvan Dönertaş Köyü muhtarı Şahin Barlak'ın yirmi Ağustos iki bin yirmi tarihinde öldürülmesi olayını gerçekleştirdiği belirlendi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerine taciz ateşi açan yedi P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildiği ifadeleri kullanıldı. Kıymetli izleyenler, Türkiye'nin terörle mücadelesi hız kesmeden devam ediyor. Sınır içinde İçişleri Bakanlığımız Eren Abluka operasyonlarıyla teröre ve teröristlere geçit vermiyor. Suriye'de, Irak'ta sınır hattımızda da Milli Savunma Bakanlığımız teröristleri inlerinde yakalamaya devam ediyor.